Meteorolojiden yapılan açıklamayla hazırlıklarını tamamlayan Emirdağ Belediyesi, cumartesi ilçemizi etkisi altına alan karın ardından hemen harekete geçti. Bir greyder, 4 kepçe, 2 kar küreme kamyonu, 2 tuzlama aracı, 1 zabıta aracı, 1 saha aracı ve toplam 34 personelle cumartesiden itibaren yoğun mesai harcayarak karın vatandaşlarımız için çile olmaması adına 7/24 mesai yapıyor. Karın yağışı ile birlikte karla mücadele çalışmalarında kullanılacak güçlü araç filosu ile ekipler ilk olarak ana yollar, okullar ve otobüs güzergahları, daha sonra sokak aralarında çalışmalar gerçekleştirdi. Kepçe ve greyderlerle karlar temizlenirken bir yandan da tuzlama çalışması yapıldı. Başkanımız Serkan Koyuncu, karla mücadele kapsamında ekiplerin mesai kavramı gözetmeksizin karla mücadele çalışmalarını sürdürdüğünü belirtti. İlçe merkezinde ana arterler başta olmak üzere mahallelerde karla mücadele çalışmalarının yoğun bir şekilde sürdürüldüğünü kaydeden belediye başkanımız, kar temizleme, solüsyon ve tuzlama çalışmaları yapılırken ilçedeki tüm mahalle muhtarlarıyla irtibat kurulduğunu ve olası sıkıntılı bir olayın yaşanmadığını kaydetti. Başkanımız Serkan Koyuncu, ilçemiz genelinde yaşanabilecek tüm olumsuzlukların önüne geçmek amacıyla gerekli tedbirler alınarak vatandaşlarımızın rahatını ve huzurunu sağlamak amacıyla gerekli önlemler alınmıştır. Hafta sonunda ekiplerimizin tamamı bir yandan buzlanmalara karşı merkez, cadde ve sokaklarda solüsyon yaparken diğer bölgelerde ise tuzlama çalışmalarına devam etti.
Hadi bir de buraya dön baba.